Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Araba yarışı.
Bugün araba yarışı oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bu bölümde o kadar çılgın şeyler olacak ki gözlerinize inanamayacaksınız. Daha önce böyle bir şey görmediniz.
Birazdan gördüklerinize inanamayacaksınız.
Eminim sizler de şu an ne olduğunu çok merak ettiniz ama merak etmeyin, merakınıza değecek. Bu sürprize geçmeden önce sizlerden beklediğimiz tek şey ne Ertuğrul?
Videomuza like atmak ve kanalımıza abone olmak.
Yapanlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Eğer yaptıysanız hadi gelin şimdi videomuza başlayalım. Ha dostum, bu da ne böyle? Gözlerime inanamıyorum. İzleyenler bunu görünce şok olacak.
Neredesin mavi?
Buradayız Ertuğrul. Evet, bakalım fark edenler oldu mu? Öncelikle arkadaşlar oyuna Halloween eventi geldi. Hemen şuradan bakalım. Bir sürü şey var burada. Ödüller, arabalar, birbirinden değişik bir sürü şey. Ve bende 25.000 tane şeker var gördüğünüz gibi. Bunu nasıl yaptın diye soracak olursanız bunu ben yapmadım. Oyunun yapımcısı bana hediye etti göstermem için. Ve 50 milyon da para verdi. Biz de oyuna girdik. Bu paraları ve şekerleri çatır çatır sizlerle beraber harcayacağız. En hızlı arabalara bineceğiz. En güzel arabaları yapacağız kendimize. Hazır mısın Ertuğrul?
Hazırım.
Önce ben etkinlikten başlayalım diyorum. Ne dersin?
Tamam olur.
Şu etkinliğe bir bakalım neler varmış burada. 25.000 şekerle buradaki her şeyi alabiliyoruz galiba. Sen de alabilirsin istersen. Bakalım yeni etkinlik arabaları nasılmış. Hatta ben şu jantları bile alacağım.
Bence de almalısın.
Nereye gittin?
Bir yere gittim işte.
Tam geri gel, hemen şu arabalarımıza bir bakalım. İlk arabamız 1939 model. Dünyanın ilk arabalarından biri kendisi. Bununla yarış kazanabileceğimizi sanmıyorum. Ama ve lakin tatlı, güzel, sempatik bir araba olduğunu söyleyebilirim. Oh, tam keyif arabası vallahi bu.
Neredesin?
Gel Ertuğrul gel, burada arabaları incelememiz lazım. Şimdi bir diğer arabamıza geçelim bakalım. Diğeri böyle zırhlı bir arabaya benziyor. Bunu gerçekten sevdim ben Ertuğrul. Ne düşünüyorsun?
Bayağı mükemmel.
Bu arabanın acaba hızı nasıl, hızlı gidiyor mu? Yani çok hızlı giden bir arabaya benzemiyor aslında. Yine de bir deneyelim.
Gerçekten böyle arabalar bayağı hızlı oluyor.
Aslında yavaş da gitmiyor Ertuğrul. Düşündüğümden çok daha hızlı bu araba.
Asıl bu araba daha güzel.
Evet, şimdi bir de şu arabaya bakalım. Bunlar beni heyecanlandıran arabalardan. Bu bir Lamborghini galiba.
Gerçekten bu arabalar gerçek hayatta bile hızlı gider arkadaş.
Gerçek hayatta zaten hızlı. Bu sen misin? Sensin tabii. İkimizden başka kimde olacak ki bu arabalar?
Abi şunun hızına bak, çok hızlı.
Evet ve biz daha bu arabaları güçlendirmedik bile. Mesela şuradan birazcık modifiye edelim arabamızı. En iyi motoru takalım. Tak abicim. 53.000 dolar şu an bizim için para bile değil. Şunu da alalım. Ben bu arabayı fullleyeceğim Ertuğrul. Sen de fulllemek istiyor musun?
İstiyorum.
Her şeyin en pahalısından takalım o halde.
Şu anda ben arabamı en güçlü özelliklerle donattım. Hızını gerçekten merak ediyorum ve bundan daha pahalı bir tane daha arabamız var. Hatta o diğeri bundan çok daha pahalı. Bir bakalım, sese bak be. Nitro'yu daha basmadım bile. Nitrosuz 295 basıyormuş. Nitro'yu kullandığımız zaman 340 yapıyor. Düşündüğüm kadar hızlı değilmiş aslında.
Yani bu araba bayağı bir hızlı araba ya.
Gel Ertuğrul, direkt yarışına gel gel. İlk yarışımızı yapalım. İkimizde de aynı araba var zaten. Ya da şurada başkası varmış. Gel.
Tamam, geliyorum.
Burada bir kardeş, arabası da güzel he. Bekleyeyim mi seni?
Bekle.
Ben arabamın rengini de değiştireyim hemen. Bizimki şöyle olsun, açık mavi iyidir. Hadi Ertuğrul, sen mor ben mavi. Yarışımız başlıyor. Ama bu adamın arabası da çok hızlı, dikkatli olmamız lazım.
Abi bu adamın arabası bizim arabamızı yener.
Yenmez yenmez, bizimki hızlı bir araba. Hem bir tane daha arabamız var, olmazsa onunla geliriz ve oy, en arkada ben varım.
<laughs> Abi kazan tamam mı?
Yep. Kazanacağım, sen de ikinci ol bari, tamam mı?
Tamam.
Yarışa odaklan Ertuğrul, sakın kaza falan yapayım deme. Başlıyor. Ve evet, gaza sonuna kadar basıyorum şu anda. Ve başladık. Evet, adam da başlıyor. Adamın arabası da hızlı. Oo, daha hızlı gidiyor bizimkinden. Nasıl? Hayır ya Ertuğrul, sonuncu olacaksın. Ben de ikinci olacağım. Adamın arabası çok hızlıymış be. Ama bizim arabamız niye o kadar hızlı değil? Benim eski arabam bundan daha hızlıydı zaten. Allah Allah.
Galiba bunlar yavaş arabaların oyunu.
Evet, göründüğü kadar hızlı değilmiş bu araba. Yani bu kadar yavaş Lamborghini olmaz. Baksana, adam çoktan bitirmiş bile yarışı. Ama beklesin beklesin, daha çok paramız var. Ve çok daha hızlı arabalar alıp bu adamı yeneceğimizden eminim.
Abi adamı yen tamam mı?
Yeneceğiz Ertuğrul, ikimiz de yeneceğiz, merak etme. Ve yarışı ben de bitirdim. Benim bir önceki arabam 32 saniyede bitirmiş zaten burayı. Ama adamın arabası 27 saniyede bitirmiş. Adamın arabası çok hızlıymış. Biz de alalım mı bu arabadan?
Tamam alalım. Adam kendini bayağı bir zengin.
Ama bir dakika Ertuğrul, ondan önce arabadan bir in. Şu arabayı ben bir denemek istiyorum. Elimizde daha böyle bir kozumuz var ve biz bunu kullanmadık. Ben buna hiçbir güçlendirme yapmadan bu arabanın maksimum hızını bir görmek istiyorum. Oha, bu araba çok hızlı.
Oha biz bu adamı bu arabayla bak.
Oho! Bak Ertuğrul, hiçbir güçlendirme yapmadığım halde 400'ü geçiyor bu araba. 420. Oha! Daha güçlendirme yapmadım. Dur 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 dur. Oyunun en hızlı arabasını sürüyor olabiliriz şu anda. Heyecanlandım.
Ben de heyecanlandım ve artık daha hızlı bir araba.
610.000 dolar istiyor güçlendirme için. Yuh, neyse ki bir sürü paramız var. Bu arabayı fulllemek gerçekten çok pahalıymış arkadaşlar ya. Resmen 10 araba parası verdik bu arabayı fulllemek için. Ama buna değeceğini düşünüyorum ve bizi bundan sonra kimse yenemeyecek. Şunu da alalım. Ve tabii ki de nitromuzu da fullleyelim. Kaç milyonluk araba oldu ya bu? Ben rengini de değiştireceğim ki Ertuğrul'la karışmayalım. Bir şey diyeyim mi? Ha da böyle mi yapsam? Uy, arabama bak benim.
Abi gel, neredesin?
Dur dur, birazcık arabayı fullüyorum bu şekilde. Modifiye etmemiz gerekiyor. Aa bir dakika, bizim böyle değişik jantlarımız da vardı. Oy. Tamam, şu da güzele benziyor bayağı. Bu olsun.
Yarışa gidelim mi?
Gideceğiz gideceğiz. Jantlarımı hangi renk yapsam ben ya?
Jantlarını mı? Bana.
Böyle kırmızı yaptım birazcık. Güzel duruyor. Birazcık daha solgun olabilir renkleri. Hazır mısın Ertuğrul?
Hazırım.
Kendimize hemen bir yarış bulalım ve yarışalım orada. Yarışan var mı? Aha! Gel hemen, gel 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 gel.
Aha.
Gel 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 Porsche kardeş gel. Ertuğrul sen de gel. Benim jantlar nereye yeşil oldu ya? Bak kaçtı bizi görünce gidiyor, arkasına bakmadan gidiyor. <laughs> Peki direkt yarış yapalım mı bir senle?
Evet. Tamam.
Gel. Aa, burada yine biri var. Az önceki çocuk mu acaba? Başka biri var Ertuğrul, gel. Yine hızlı bir araba bizi bekliyor. Ha, bunlar iki kişi, çabuk gel. Çabuk gel, çabuk gel.
Abi hangi yarış?
Aa, bir sürü kişi geldi. Sen bir dahakine gel, tamam mı?
Tam hangi yarışta ama?
Bakalım bu araba ne kadar hızlıymış. Her şeyini fullledim sizlerle beraber. Ben de ilk kez deneyeceğim. Çok heyecanlandım. Acaba 500'ü görür müyüz? Adamların arabası da güzel ama benimkinin yanında hiç şansları yok bence. Ve yarışımız başladı. Oo, ben çoktan 100'e ulaştım bile. Arabanın 0-100'ü 1 saniye mi yoksa? Oho, bunlar beni birazcık zor geçer arkadaşlar. Şu anda 400 km hıza ulaştık. Nitromuzu basalım. 450, 480, 493 nitro ile 500'ü göreceğim birazdan. Hazır mısın Ertuğrul?
Hazırım.
İzle, bak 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 bak, 537'yi gördük. Oyunun gerçekten en hızlı arabası olabilir. Bir de kaza yaptık ama neyse. Bakalım kaç saniyede bitireceğiz şu an. 27 saniyenin altında bitirirsek o adamdan daha hızlı izlemektir ve 30 saniye. Ya o adamdan hala daha hızlı değiliz, ben anlamadım. Evet, birinci olduk. Bir de ben şu jantların rengini değişebilir miyim lütfen ya? Hoşuma gitmedi.
Abi ben arkadan başlasam bile yenerim.
Tamam, jantlarımız da böyle olsun, arabayla aynı renk olsun, güzel oldu. Başka bir yarış bulabilir miyiz kendimize?
Aa, burada biri var, gel.
Tamam, geliyorum. Hazır mısın Ertuğrul?
Hazırım.
Oo, sen de mi modifiye ettin arabayı?
Ben sadece rengini değiştirdim.
Çabuk gir içeri gir, çıkma çıkma çıkma, bak çıkma çıkma, yarış başlayacak Ertuğrul. Ha, tekrardan yapalım. Ertuğrul vs ben. Sen arabayı fullledin mi?
Hayır.
Niye oğlum, yenemezsin ki o zaman.
Yenerim.
Lan niye fullemedin? Bir sürü param var.
Ya nereden fırlayacağımı unuttum.
Tamam, o zaman kaza yapmamaya çalış. Bence fullemesen bile bu adamı yenersin diye düşünüyorum. Çünkü arabalarımız gerçekten çok hızlı ve çok güçlü arabalar. Aa, bu adamın arabası da çok hızlı. Bu az önceki adam mı? Oha! Adam bizle aynı gidiyor resmen. Tamam, bizim arabamız sonradan açıldı. Hadi oğlum, üzme bizi. Adam da geliyor hızlı bir şekilde. Yarış yenmemiz lazım. 500'le gidiyoruz ve adam arkamdan nasıl geçti beni? Hayır, 500'le giderken geçti adam. Nasıl ya? Ya olamaz böyle bir şey, imkansız ya.
Hayır.
İmkansız, gerçekten imkansız ya.
Bu adamın arabası çok hızlıymış.
Oo, etkinliğin en pahalı arabasını alıyoruz. Yine geçemiyoruz biz bu adamı ya. Ama bunlar etkinlik arabalarıydı tabii ki. Daha parayla alacağımız bir sürü araba var. Böyle bir ev varmış. Ben onu da almak istiyorum. Artık evim mi var benim? Bakayım. Benim aldığım şey nereye gitti ya? Allah Allah.
Sen aldığın şey galiba şey.
Ev almadım mı ben? Benim evim olması lazımdı.
Yoksa boşuna mı parayı verdin?
Galiba benim bir yere gidip ev çıkarmam gerekiyor. Ha tamam. Ben şuraya bir ışınlanayım o zaman.
Gerçekten bu araba, yani bu arabanın hızı ortaymış.
Eğer aldığım şey gerçekten bir evse de oraya da bakmak isterim çünkü. Mesela şuraya bir geleyim ben.
Arabamızdan indik. Aha, buraya ev inşa et diyor. Hangi ev? Tamam. Aa, bir dakika. Evler burada. Benim evim nerede? Ben bir tane ev almıştım. Nerede ya o?
Abi kesinlikle bu yarışa gel.
Dur geleceğim de evimi bulamıyorum ya. Ben ev almıştım. Almamış mıydım acaba? Neyse bir dakika. Ben şimdi bir şeye ışınlanacağım. Araba alma yerine ışınlanacağım. Kendime yeni bir araba alacağım oradan.
Abi yarışayım mı?
Yarış Ertuğrul, kendine güveniyorsan yarışabilirsin tabii ki.
Bu adam gelebilir mi artık?
Ben şimdi arabaları en hızlıdan en yavaşa doğru alacağım. Oyunun en hızlı arabası buymuş. Az önce bizi yenen adamın arabasıydı galiba bu. Evet. Şimdi ben bu arabayı almaz mıyım? Oyunun en hızlı arabasını aldım. Ben şimdi bunu modifiye etmez miyim? Ederim tabii ki. Bakalım bu arabayı modifiye etmek ne kadar para istiyormuş. Birkaç tane arabam da oldu şu anda. Baksana da bir sürü arabam var. Aldığım araba buydu. Şimdi ben bu arabayı bir fullleyeyim. Gel hemen performansa. Motor en pahalısı gerçekten çok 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 pahalıymış bu arabayı fulllemek. Şunu da fullleyelim hemen. Ben arabayı fullledim. Birazcık da böyle bir modifiye edelim. Mesela jantlarını şu yapar mıyız? Çok da hoşuma gitmedi aslında. Başka bir jant seçmeliyim şuradan. Aha, paramız bol değil mi? Para jantı yapacağım ben kendime. <laughs> Bir de bunu ben şimdi boyayayım. Yeşile boyayayım böyle. Nasıl oldu Ertuğrul?
<laughs>
Tam bir zengin işi oldu. Ne değişelim mi arabanın ya? Çok hoşuma gitmedi bu renk, ne yalan söyleyeyim. Arabamızın renginde şaka makinesi pembe yapalım mı böyle?
Hayır, kızlar rengi yapmıyor.
Tamam. Kız arabası sanacaklar beni ve ben de onları şakalayacağım. Var mı yarışan delikanlı benle? Altında oyunun en hızlı arabası var. Oğlum oyunun en hızlı yarışını yapacağız şu anda, farkında mısın? Bakalım rekor kırabilecek miyiz? 0-100'ü bu arabanın kaç saniye? Yarışımız başladı. Kalkışımızı yaptık. 100 oldu bile. Oho, 5 saniye 6 saniye falan herhalde. Bastık bastık bastık. Aa, şu arabayı hala geçemedim. Birinci oldu Ertuğrul.
Ben... <laughs> Yes!
Geçti beni. Nasıl?
Oley!
Nasıl geçtin? Bir daha. Kabul etmiyorum bunu. Kabul etmiyorum. Sen nasıl geçtin beni ya?
Bana ne? Bana ne?
Kabul etmiyorum ki, bir daha yapacağız.
Bana ne? Bana ne yapmayayım?
Kabul etmiyorum abicim.
Bana ne?
Sen nasıl geçebiliyorsun beni, imkansız. Ben öndeydim. Ben bir de şu arabayla kendim denemek istiyorum. Gel bakayım sen buraya.
Geliyorum.
Gel gel. Geleceğin varsa göreceğin de var. Oha, yavaş ol.
Oh.
Kaç milyon oyunun en pahalı arabası be o.
Ellerini gaza tut.
Tekrardan kaybedemeyiz mavi. Kendine gelmen lazım.
Ya kaybedeceğim ki ben. İlla ben
Az önce de öyle dedin, kazandın oğlum.
kaybedeceğim.
Hadi bakalım Ertuğrul, konuşmayı kes.
Kaybedeceğim.
Başladık. Nitro'ya abandım hemen. Hayır hayır, yine kaybediyorum. Yine kaybediyorum. Bu araba onunkinden daha hızlı değilmiş. Ay ya, olamaz. Olamaz olamaz. Of, nasıl geçeceğim ben bu çocuğu ya? Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Ya sürekli mi Tek yarışı yapacağız.
Ben seni yenene kadar devam etmek istiyorum bu yarışa. Çünkü yenemezsin beni ya. İnsan abisini yener mi hiç?
Ne yapayım, benim araba çok hızlıymış. Yapacak bir şey yok, bu son yarış.
Tamam bu son, gel gel bu son.
Bu arada kaybedeceğim ben bu yarışta da.
Ertuğrul kazanmanın bug'ını bulmuş, kaybedeceğim deyip kazanıyor.
Hayır, kaybedeceğim ki. Doğruyu söylüyorum, kaybedeceğim.
Arabanın rengi bize uğurlu gelmedi ya, ondan hemen bir rengini değiştirelim. Bakın bakın göreceksiniz şimdi. Mesela rengini şöyle bir kırmızı yapalım. Aynen. Kırmızı arabalar daha hızlı oluyor. O yüzden geçeceğiz şimdi Ertuğrul'u. Hadi Ertuğrul yarışa odaklan ya da odaklanma da ben yeneyim bu sefer.
Hayır.
Yeneceğim ya, yeneceğim. Bu sefer gerçekten yeneceğim.
Ben yeneceğim.
Evet, Nitro'ya bastım ve çıktım şu anda. Ertuğrul gördüğünüz gibi arkamda.
Hayır.
Nitro'ya bir daha basıyorum ve beni yenmiş olamazsın. İşte bu. Birinci benim, güzel.
Tekrardan. Tekrardan.
Aha burada başkaları da yarışıyor. Buranın en iyi süre alanları kaç saniye süre almış bakalım. 2 saniye mi? İmkansız. 2 saniyede bu oyunu bitiremezsiniz. Bir de kendimize motor mu alsak Ertuğrul, ne dersin?
Tamam.
Evet, bir de motor alabiliriz. Bana en hızlı motorlarınızı gösterin lütfen. Acaba motorlar da buradan mı alınıyor onu bilmiyorum. Alınmıyor olabilir. Yo, burada motorlar da varmış. En pahalı motoru arıyorum. En pahalı motor buymuş. Hızı kaç bunun? 410. Tamam. En hızlı motora bakayım.
Dur.
En hızlı motor da buymuş tabii ki. Motorlar düşündüğüm kadar da hızlı değilmiş. Yani bizim arabamız bu motordan zaten daha hızlı, o yüzden almıyorum. Burada direkt yarış isteyen biri var. Hadi onu şoka uğratalım gidip.
Tamam, ben de geliyorum. Bekle abi.
Ben şuna bir şaka yapacağım. Neye uğradığını şaşıracak arkadaşımız. Hadi bakalım. O ne oluyor? Gelme sen gelme. Biz şu anda yarışa başlıyoruz.
Ya.
Bu iki kişilik bir yarış Ertuğrul, ne yapalım? Ha ben kimle yarışıyorum? Ne? Ha şimdi geldi adam. Oyun fena bug'a girdi. Sence bu adamın bana karşı hiç şansı var mı Ertuğrul?
Yok.
Bence de yok ama hiç belli olmaz. Ben hala eski arabamın rekorunu geçememişim bu arada. Bu adam olduğu yerde bekliyor ki. Oho kardeşim, sende bir şey olmaz.
AFK'ymış. O ben seni daha geçtim.
Ve kendi rekorumu kırdım ama hala şu arabayı geçemedim ya. Çok ilginç. 1995 model arabayı geçemiyoruz daha. Bu arabadan daha iyi süre alacak bir arabam olması lazım. O yüzden gidip 0-100'ü en hızlı olan arabaları alacağım. Araba almaya giderken değişik bir yere geldim. Galiba burada helikopter satılıyor. Ben de dedim ki madem bir sürü param var, niye kendime bir helikopter almayayım? Zaten 3 tane helikopter varmış. 6.2 milyonluk bir helikopterden bahsediyor. Ve aldım tabii ki de, evet 6.2 milyon dolar para verdim buna.
Selamün aleyküm, ben de geldim.
Sen de mi alacaksın? Bir şeyden de geri kalma be Ertuğrul. Helikopter yarışı mı yapacağız seninle?
Evet.
Olur, neden olmasın. Ben bu helikopteri nereden çağıracağım peki? Tıklıyorum helikopteri ve evet helikopter geldi. Kalkıyoruz ve güzel. Ama bunu sürmek birazcık zor sanki. Nasıl süreceğim ben bunu? Ha, E'ye basınca yukarı çıkıyormuş. Peki bunu güçlendirebiliyor muyuz? Tamam, bunu da güçlendirelim.
Abi, ben de bakabiliyorum.
Aa, siz aşağıda yarış yaparsınız. Yukarıda bir helikopter var. Ruhunuz bile duymaz arkadaşlar. İşte o helikopter biziz. Çatılara falan çıkabiliyor muyuz bunun acaba?
Aa, baya güzel bu.
Evet, mesela ben şöyle bir çatıdan atlasam ne olur?
Sürü.
Hop. Aa, paraşütle atlıyorum çatıdan. Oha! Baksana Ertuğrul nerelere gidiyor? Allah! Kaç milyon dolar para verdik helikoptere. Aa.
Abi neredesin?
Ertuğrul ben bir tane <laughs> binanın çatısındayım. Dur hatta buradan aşağı atacağım kendimi. Paraşüt bakalım açılacak mı? Aha, açılıyor paraşüt. Aa, paraşütle uçuyorum şu anda, baksana.
Beni görebiliyor musun?
Şu an hiç kimseyi göremiyorum Ertuğrul. Aha, şehir merkezine doğru gidiyorum galiba. Zenginlik böyle bir şey işte. Müthiş. Woohoo! Ya biz yere düşene kadar oho. Denizin ortasına düşeceğim şimdi. Hayır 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 hayır. Evet evet, bunu yapmak zorundayız Mavi. Onu da bir merak edenler vardır illaki de. Düşemiyoruz mu ya? Düşmemiz bile 2 saat sürüyor. Sıkıldım. Yarış var mı yarış?
Var.
Dur ya, ben şu yarışa tekrardan girmek istiyorum. O adam 27 saniye süre almıştı. Acaba biz kaç saniye alacağız? Hadi deneyelim. Gelsene Ertuğrul.
Tamam.
Helikopterle yarışabiliyoruz mu acaba? Dur dur dur, ben helikopter... <laughs> Yok, helikopterle yarışamıyormuşuz. Amacım 27 saniyeden daha iyi bir süre almak. Umarım başarabiliriz.
Ya binmesene şu işe.
Ya ne özentisin ya. İyi bari jantlarımız farklı.
Gerçekten de ikimizin arabası da aynı hızda.
Ama ben senden daha iyi bir şoförüm. Bunu hiçbir zaman unutma ve yarışımız başlıyor. Odaklansan iyi edersin. İkimiz de yan yanayız Ertuğrul. Hadi basıyorum şu andan itibaren gaza ve başladık. İyi kalkış yaptım ben. Acımayacağım bu Ertuğrul'a. Amacım o adamın süresini yenebilmek.
Adam diyerken ben mi?
Yok, sen değilsin. 500 kilometre hızla gidiyoruz şu anda. Oha, bu arabanın top speed'i çok daha fazlaymış. Nitro ile beraber resmen 600'ü görüyor. 609 basıyor araba. Tabii ki öncekinden daha hızlı olur. Hadi artık bunlar son düzlükler. Geçelim şöyle. Kaç saniye? Geçtim mi?
<laughs>
Evet, 27.016 aldım. O adamdan daha iyi bence.
Hadi bakalım, bayağı bir hızlı gidiyorum. Evet şu an
Sen hala bitiremedin mi? Kaza mı yaptın sen? Belli zaten yani, bu kadar hızlı gidip de nasıl hala bitiremedin? Yürüyerek gelsem senden hızlı bitiririm. Ertuğrul kaza yapacağız.
<laughs> kaza yaptık zaten.
<laughs> Burada bir yere ışınlanıyoruz galiba. Bir bakalım nereye götürecek bizi. Evet, ışınlanma gerçekleşiyor şu anda. Yeni gelmiş bu da. Sen de gelsene Ertuğrul. Şu helikopteri bırak artık. Oha!
Burada daha yeni arabalar alınıyormuş.
Ben anladım. Bu yeni güncelleme tanıtımı ve benim aldığım ev, evet. Aldığım ev buradaymış. Hemen bir evimize de bakalım. 4500 şeker verdik canım, az değil. İşte yeni evimiz gerçekten çok iyi ve çok güzel. Vay be. Oturabiliyoruz falan da güzelmiş. Yukarı katta acaba neler var? Odamızda merak ediyoruz.
Abi.
Efendim bak Ertuğrul benim odama. Yatıyorum. Bilgisayarım da var.
Abi buraya gel, helikopterime atla.
Hayır, evimi geziyorum şu anda. Bekler misin? Bir kütüphanem de var. Oho. Tam böyle gizemli bir Cadılar Bayramı evi olmuş burası. Vay, ev arkadaşlarım da var burada. Beni bekliyorlar.
Selamün aleyküm.
Şu odada ne varmış? Böyle güzel bir teras var. Evi ben çok beğendim. Gerçekten çok iyi yapmışlar. Çatısı da mı var yoksa? Bir dakika, orada bir merdiven vardı, gözümden kaçmadı. Evet, çatı katı da var. Çok merak ederim böyle şeyler. Oha, evde büyücü bile var. Ve daha da yukarı çıkıyor. Allah Allah, gökdelen mi yoksa bu ev? Daha da yukarı çıkıp tamamen çatıya çıkıyoruz galiba. Nasıl ev ama Ertuğrul? Bahçeme falan baksana.
Baya güzel bir ev ve burada kemikler var.
Burada da böyle küçük küçük şeyler var. Böyle görerek alabilirsiniz. Bence videomuzun burada sonuna gelmiş olabiliriz. Bu arada bir dahaki bölümde arkadaşlar sizlerle beraber yarış yapacağım. Normalde bu videoda yapacaktım ama göstermem gereken bir sürü şey olduğu için diğer videoda yapayım dedim. Ve işiniz çok zor çünkü bende ve Ertuğrul'da oyunun en hızlı arabalarından var. Kendine güvenen gelsin. Bunun için de Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Videonun ne zaman çekileceğini oradan yazacağım. Gelmek isteyen herkes ücretsiz bir şekilde gelebilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.